Sonunda Prehistoric Planet Ice Age çıktı. Belgesel bana kalırsa diğer iki sezon gibi gayet yerinde. Görsel efektler konusunda çığır açmışlar. Hani şöyle diyeyim, bazı yerlerde acaba stok video mu kullandılar diye şüpheye düştüm. O seviyede kaliteli yani. Peki diziyi nereden izledim? Apple TV ülkemizde olmadığından kaynaklı ben de malum yollara <laughs> başvurdum. Site adı vermeyeceğim ama Prehistoric Planet İzle yazarsanız bulabilirsiniz. Ice Age yazmayın, çıkmıyor. Ayrıca devam etmeden önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Konumuza dönersek bölümleri ayrı ayrı videolarda inceleyeceğim. Ama bu videoda 5 bölümden genel anlamda bahsedeceğim. Belgesel 2,5 milyon ila 11 bin yıl önce buzul çağı yani Pleistosen döneminde geçiyor ve bizi girişte bir yünlü mamutun doğum yapması karşılıyor. Ki sezonu açmak için daha iyi bir yol düşünülemezdi. Büyük Donma adlı bu bölümde mağara ayılarından mağara sırtlanlarına ve mağara aslanlarına kadar birçok hayvanı görüyoruz. Ayrıca ilk kez Megalonyx'i görüyoruz. Kendisi buz devrindeki Sid'in de gerçek halidir bu arada. Yaşamlarından küçük bir kare görüyoruz ve gayet güzeldi. Aynı zamanda bu bölümde bir yünlü gergedan sürüsünü ve onları avlamaya çalışan Homotherium sürüsünü izliyoruz ki Homotherium'ların ilk kez bu belgeselde görüyor olmamız lazım. Ve son olarak bölümde Smilodon Populator'ı görüyoruz. Süt dişli Smilodon tezinin işlendiği ilk yer ayrıca bu bölüm. Ve bahsetmek gerekiyor, Smilodon Populator Güney Amerika'da ve daha büyük olan hali. Kuzeyde ise Smilodon Fatalis var ve o daha küçük boyutlarda. Zaten ilerleyen bölümlerde Smilodon Fatalis'i de göreceğiz. Bölüm hemen hemen böyle bitiyor ve ikinci sezonda bölüm sonlarına koydukları bilimsel olayların anlatıldığı yeni bir kısım yapmışlar. Under the Ice ya da diğer adıyla buzun altında. Bu kısımlar hayvanlara odaklanmaktansa çevreye ve iklime daha çok odaklanıyorlar. Mesela buzul çağını oluşturan büyük donma nasıl oluştu gibi. Ve bölümlere ayrı bir tempo katmış. Gayet güzel olmuş bence. İkinci bölüm yani Yeni Topraklar bölümü sezonun açık ara en zayıf bölümü. Hayvanlar ve kalite olarak yine güzel ama temposu yer yer çok düşüyor. Bölümde genel anlamda Güney Amerika ve Kuzey Amerika geçiyor. Glyptodon ve Stegodon gibi ilginç canlıları, Smilodon ve Arctotherium gibi tanıdık yüzleri görüyoruz. Ayrıca Silopterus gibi terör kuşlarının atasıyla karşılaşıyoruz. Ve bölümün görsel efekt anlamında, hatta bütün dizinin görsel efekt anlamında zirve yaptığı Eremotherium'u görüyoruz. İlginç bir seçimde tam tüylü değil, yarı tüylü yapmışlar. Ki böyle olma ihtimali çok fazla. Bölümlerden bahsetmeye devam edeceğim ama bence belgeselin bu sezon yaptığı tek bir hata var. O da hayvanların adlarını söylemek yerine buzul çağı armadillosu, buzul çağı tembel hayvanı gibi modern hayvanların akrabalığını belirtip özel adlarının söylenmemesi. Mesela Glyptodon'un adı dizide geçmiyor. Buzul çağı armadillosu deyip geçiyorlar. Ya da tembel hayvanların hiçbirinin adı geçmiyor. Twitter'da dizinin danışmanlarından Darren Nash'e bu soruyu sordular ve bunun Apple TV tarafından yapıldığı söylendi.
Bence çok kötü bir karar olmuş. Onun dışında ilerleyen bölümlerde Diprotodonları, Procoptodonları ve Thylacoleo, Megalania, hatta Moaları bile görüyoruz. İlerleyen bölümde de Buzul Çağı'nın sonuna yaklaşıyoruz ama ilk 4 bölüm Buzul Çağı'nın yükselişini ve buna bağlı değişimini gösteriyor. Mesela Buzul Çağı nedeniyle yok olan Gigantopithecus'u görüyoruz. Ama 4. bölümden sonra artık Buzul Çağı'nın bitmesine yakın zamanları izliyoruz. 5. bölüm olan Büyük Erime'de artık Buzul Çağı hayvanlarının iklime yenildiği ve yeni türlerle olan rekabetlerini kaybettiklerini görüyoruz. Megaloceros'un boynuzlarının büyüklüğüyle ormanlarda sıkışmaya başlaması bu konuda çok güzel bir örnek olmuş. Veya insanların gelişi de buna çok güzel örneklerden biri denebilir bu bölüm anlamında. Sezon genel hatlarıyla gayet izlenebilecek durumda. Bu sezonu Tom Hiddleston seslendiriyor. Daha çok bildiğiniz haliyle Loki. Seslendirme olarak gayet iyiydi. Gördüğümüz hayvanlar ve genel olaylar da gayet eğlenceliydi. Benim bu sezona puanım 10 üzerinden 8'dir. Kesinlikle izleyin. Bu yılın en iyi paleontoloji içeriği açık ara. Zaten sezonu ilerleyen zamanda bölüm bölüm değerlendireceğim. Bu yüzden takipte kalmayı unutmayın. Benim şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ve sosyal medyalardan beni takip etmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar bilimle kalın, esenlikler dilerim.